Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İslam felsefesinde mead konusunu ele almak istiyorum. Ee, bu konuda Farabi İbn Sina'ya göre mead meselesi diye bir makalem vardı. Ben bugün e, mead kavramını ana hatlarıyla inceleyip filozofların, yani Farabi İbn Sina'nın bu konudaki görüşlerini ve tutumlarını analiz edip kelamcıların bu konuda nasıl bir itiraz ortaya koyduklarını sizlerle tartışmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle mead ne, ona bir bakalım. İslam felsefesinde meadla ilgili konular mebde ve mead şeklinde geçer. Mebde bed e, kelimesinden başlangıç, e, mead de avt ve avdet kelimesinden e, dönüş anlamındaki e, bir kelimedir arkadaşlar. Bunun temelinde sudur nazariyesi vardır. Çünkü sudurdan e, ilk ortaya çıkışla beraber başlangıç ortaya çıkar ve bu sudurun tekrar dönüşü de mead kavramıyla ifade edilmiş olur arkadaşlar. Şimdi bir de e, dünya ve ahiret dediğimiz kavram var. Dünya bu alemi karşılık geliyor. Ahiret ise son anlamında bu alemin bitmesiyle öbür alemin başlangıcını ifade ediyor. Şimdi kelamcılarla filozoflar arasında insanın ruh ve bedenden müteşekkil olduğu konusunda bir e, farklılık yok. Farklılık e, mead meselesinin e, varlığıyla da e, aslında e, bir çatışma yok. Peki nerede çatışma çıkıyor? Meadın mahiyeti konusunda filozoflarla kelamcılar arasında tartışma ortaya çıkıyor arkadaşlar. İlk baştan itibaren, yani Hazreti Adem'den itibaren dinin temel argümanları üç ana husus üzerinden gidiyor. Tevhid, nübüvvet ve mead. Yani e, filozoflar da kelamcılar da bu üç husus konusunda birbirleriyle aslında çatışmıyorlar. Fakat mead konusunda meadın mahiyetiyle ilgili olarak e, birbirlerine itirazda bulunuyorlar ve farklı görüşlere ulaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi e, Kur'an-ı Kerim'de ahiretle ilgili pek çok ayet var. E, insanın e, öldükten sonra bu dünyada yapıp etmelerinin hesabını vereceğine dair özellikle vurgu bu yönde e, ayetler var. E, kelamcılar da bu noktada diyorlar ki eğer e, öbür taraftaki ahval ile nasıl bir tutum ortaya konulmuşsa onu olduğu gibi kabul etmemiz lazım. Bunu konuyla ilgili yorum yapmak doğru olmaz diyorlar. Şimdi Farabi İbn Sina'nın bu konudaki yorumuna dönecek olursak Farabi İbn Sina ne diyorlar? Farabi İbn Sina insanın nefis ve beden cevherinden oluştuğunu, insan bu dünyada toprak, hava, su, ateş ve buna Vahib-i Süver tarafından ruhun, yani nefsin verilmesiyle aslında kendi niteliğine kavuştuğunu ifade ediyorlar. Peki bu ruh nasıl yetkinleşiyor? İşte akıl melekesini kullanırsa bu ruh, heyulani akıldan bilkuvve akla, bilkuvve akıldan bilfiil akla, bilfiil akıldan müstefat akla yükseliyor ve faal akılla ittisal edecek dereceye ne yapıyor? Yükselebiliyor. İşte buna yükselirse eğer kurtuluşa ermiş oluyor. Eğer yükselemezse o zaman nefsin işte bedeni ve şehevi e, unsurlarına e, temayül etmiş oluyor. O zaman da yetkinliğin ulaşma ihtimali ortadan kalkıyor. Şimdi Farabi nefsin cevher olduğunu İbn Sina gibi kabul ediyor. Fakat e, en çok itiraz edilen nokta Farabi'nin düşüncesinde bazı nefislerin e, öbür tarafa intikal edemeyeceğini söylüyor. Neden? Çünkü nefis eğer akıl e, cevheriyle aydınlanmazsa diğer hayvani nefisler gibi olur ve bu alemde hayvani nefisler nasıl yok oluyorsa onlar gibi yok olur diyor. İşte bu en büyük itiraz konularından bir tanesi. Yani Farabi'nin düşüncesine itiraz noktası buradan geliyor. Yani nasıl bazı insani nefisler öbür tarafta hesap vermeksizin bu dünyadan yok olup gider şeklinde bir itiraz geliyor. Şimdi burada bir de şu noktada itiraz geliyor. Yani cevher denildiği zaman cevher eğer kendi zatıyla kaimse nasıl yok oluyor? Ee, aslında ben araştırma yaparken şöyle bir sonuca ulaşmıştım. Farabi nefsin eğer cevher olabilmesinin imkanı varsa bunun ancak akıllı olacağını kabul ediyor. Yani insani bir bedende olması onu direkt olarak cevher statüsüne taşımıyor. Ne yapması lazım? Aklını yetkinleştirirse, aklını olgunlaştırırsa o zaman e, insan statüsüne kavuşuyor diyor. Şimdi İbn Sina'da ise e, Farabi'den daha farklı bir tutum var. Biraz daha kelami yaklaşımlara yakın bir tutum söz konusu. İbn Sina diyor ki insan bu dünyada nefis cevherini aydınlatırsa yine Farabi gibi e, tefekkür gücüyle ilahi alemden, işte Vahib-ü Süver'den, Cebrail Aleyhisselam'dan tefekkür gücüyle bilgileri alacak mertebeye ulaşabilir. Fakat e, ulaşamayanlar işte e, öbür tarafta hesabını e, verir. Belli bir azap ya da belli bir işte iyi ise iyiliğin, kötü ise kötülüğünün karşılığını alır şeklinde ifade ediyor. Peki bunun mahiyeti nasıl olacak? Yani e, bu azap e, bedensel bir e, durum mu ortaya koyacak? Onu da şu şekilde izah ediyor. Hayır, bedensel bir şey değildir bu diyor. Yani maddi olarak öbür tarafta bir azaptan söz konu bahis edilemez. Fakat nasıl insanlar rüya formunda bir takım acıları tecrübe edip mutlulukları yaşayabiliyorlarsa, Allah Teala da Kur'an'da bunlarla ilgili bize apaçık şeyler söylemişse, azap ya da ödülle ilgili, bunları ruhani formlarda e, temaşa edebilir diyor. Yani Allah Teala ayetinde söylediği üzere bunlara ruhani alemde bunları ifade, bunları ortaya koyabilir diyor. Fakat burada aslında Gazali'nin de pek itirazı yok. Yani Gazali de şunu söylüyor. Yani öbür taraftaki alemle ilgili yorum yapacak olursak o alem farklı bir boyut olduğu için bu dünyadaki e, gerçeklikle o dünyadaki gerçekliği kıyaslamamız çok da doğru olmayacaktır. Ama filozofların bu konuda tevile başvurup bunları tamamen ruhani olarak nitelendirmeleri Kur'an-ı Kerim'in ana mantığına, temel çerçevesine aykırıdır diyerekten bunu kabul etmiyor. Aslında Gazali de zımnen bunun ruhani de olabileceğini söylemekle beraber Kur'an'ın ifade tarzlarının aynen bu şekilde söylendiği gibi olması gerektiğinden hareketle filozoflara yönelik tekfir ithamını gündeme taşıyor. Şimdi burada İbn Sina'nın söylediği aslında Kur'ani bakış açısıyla, perspektifle çatışır bir e, perspektif ortaya koymuyor. Yani İbn Sina'ya baktığımız zaman ahiret ahvalinde e, öbür tarafa intikal edenlerin eğer azap görmesi gerekiyorsa azap gördü. Eğer işte ödül alması gerekiyorsa o beklediği neyse, beklentisi neyse o ödülü alması gerektiği noktasında bir e, yapı var. Ama İbn Sina da tekfirden kurtulamıyor. Farabi'de itiraz edilen noktaya tekrar dönecek olsam, Farabi'de itiraz edilen nokta ise e, bazı nefislerin öbür tarafa gidip hesap noktasında e, hesaba layık görülmemesi. Şimdi burada işte İslam'ın temel inancıyla her nefis işte ölümü tadacaktır ve ondan sonra hesabını verecektir tırnak içindeki e, ifadeyle e, örtüşmeyen bir yaklaşım söz konusu olduğu iddiası var. E, ama dediğim gibi Farabi insana insan niteliğini e, akıl ve iradeyle verdiği için bu varlıkları e, insan olarak nitelendirmiyor. Yani insana insan diyebilmesi için Farabi'nin önce akıl ve sonra irade olması gerekiyor. Hayvani nefis olarak kabul edilen bir seviyede kalıyorsa şöyle söyleyeyim, Neandertaller var. Mesela bunlar e, insanlığın ilk nüveleri ama bunlarda akıl ve irade yoksa o zaman bunlara insan diyebileceğimiz bir mertebe söz konusu değil. Aslında bu manada Farabi'nin dediği de e, temel nasla düşündüğümüz zaman e, ona çatışır mahiyette bir ifade tarzı e, denilemez. Ama dediğim gibi temel yaklaşımlar bağlamında böyle bir eleştiri Farabi'ye yöneltilmiş arkadaşlar. İbn Sina kelamla felsefe arasında bu noktada e, yani Farabi'nin görüşüyle e, Gazali'nin tutumu arasında e, cismani haşrı e, kabul etmemekle beraber cismani haşırda söylenenlerin o da alemde yaşatabileceğini söyleyerek bir orta nokta bize sunuyor arkadaşlar. İslam düşüncesinde bu konuda üç farklı görüşle karşılaşıyoruz. Yani ahiret ahvali nasıl olacak denildiği zaman birincisi hem cismen hem de bedenen aynen burada ne söyleniyorsa aynı şekilde orada gerçekleşecek e, şeklinde ifade ediliyor. İkincisi e, Farabi İbn Sina'nın dediği gibi ruhen e, olacağı söyleniyor. Üçüncüsü ise tenasüh düşüncesi de var arkadaşlar. Bunda da bu dünyada cehennemin e, sonlanacağı, öbür dünyanın cennet yani ruhun kurtuluşa ereceği şeklinde ifade ediliyor. Şimdi burada e, Farabi İbn Sina'nın görüşlerinden hareketle söyleyecek olursak e, özellikle Kur'an'da mesela bugün okuyan insanlar mesela hazla ilgili, elemle ilgili, acıyla ilgili, mutlulukla ilgili, hüzünle ilgili e, buranın düzleminde düşündüğümüz zaman doğru olan şeylerin o tarafa, o tarafın düzlemine geçtiği zaman e, bir kategorik farklılaşmadan dolayı e, doğru olmayacağı vehmine kapılmakta. Aslında Farabi İbn Sina bunu çözümlemeye çalışıyor. Yani insanın ruhen o tarafa geçip e, elemi de, ızdırabı da, acıyı da, mutluluğu da ruhen yaşamasını bu noktada söylüyor. Demin de söylediğim gibi son olarak e, oraya vurgu yapayım ve bugünkü videoyu bitireyim. Gazali de aslında bunu inkar etmiyor. Burada yani öbür aleme geçildiği zaman mahiyetini Allah bilmekle beraber diyor. Kur'an'daki söylenen şekilde kabul etmemiz uygundur diyor. Ama şunu söyleyelim. Burada aşırı tevil yapıldığı iddiasından hareketle filozoflara yönelik bir tekfir işte sıkıntı burada. Yani filozofları tekfir etmek yerine bu konuda yanlış düşünülüyor. Bunun mahiyeti buradaki gibidir denirse, çünkü ne Farabi ne de İbn Sina Kur'ani ifadeler üzerinden onu reddederek, inkar ederek değil, onları yorumlayarak ya da anlamaya çalışarak bir sonuca ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Konuyla ilgili eğer e, sorularınız, önerileriniz varsa e, alabilirim. Ben bundan sonraki videoda tenasüh İslam felsefesinde ya da İslam düşünce geleneğinde tenasüh var mıdır, yok mudur, kim savunur, hangi iddialarla savunur onu ele almak istiyorum. Konuyla ilgili sorularınız varsa onları da alabilirim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.